Ders bilgi sisteminde eğer dersinizin haftası tamamlanmış fakat işleyeceğiniz konular devam ediyorsa ilgili derse hafta ekleyebilirsiniz. Hafta ekleyebilmek için dersin sayfasında en altta bulunan hafta ekle linkine tıklayınız. Açılan panelden kaç hafta ekleyeceğini belirleyip hafta ekle butonuna tıklayınız. Bu sayede hafta ekleme tanımlanacak ve yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle linkleri aktif olacaktır. Ayrıca ilgili dersin ayarlarını düzenle linkinden ayarları düzenleyebilirsiniz. Bunun için yönetim başlığı altındaki ders yönetiminin ayarlarını düzenle linkine tıklayınız. Ayarları düzenle sayfasında dersin görünürlüğü eğer gizli ise öğrenciler tarafından görünmeyecektir. Ve gizli seçilmesi halinde dersiniz pasif açık gri şeklinde görünecektir. Dersin başlangıç tarihi ve bitiş tarihi bulunmaktadır. Başlangıç tarihi haftalara göre belirlenip bitiş tarihi bölüm sayısına göre hesaplanabilmektedir. Bölüm sayısına göre dersin bitişinin belirlenmesini istiyorsanız ilgili tiki aktif yapınız. Diğer ayarlamaları değiştirmeden kaydet ve göster butonuna tıklayınız. Bu sayede öğrencilere görünmeyen dersiniz hafta eklemesi yapılarak ve ayar düzenlemeleri yapılarak gösterilmiş olacaktır.